Oğlum yeşilden korkuyorum, gel gel beni takip et. Şu görünmesin size vallahi kafayı yiyeceğim ha.
Oğlum benim görev yapmam lazım Harun.
Gel gel.
Ha aga yeşil.
<laughs>
Lan şerefsiz. <laughs>
Bu iki insanlık.
Evet, herkese merhaba sevgili arkadaş. Ee, o birlikte oynadığımız Harun'la beraberiz. Merhaba Harun.
Merhaba kardeşim. Selamünaleyküm. Ben Emre abi.
Tabi e, şunu da söylemeden unutmayayım. Evde çocuklar aç like bekliyor. Siz de bu videoya destek olarak aşağıdan like atabilirsiniz. Oo, güm. Allah Allah.
Ya of ya. Allah kahretsin. Neyse.
Benim oyunda sesim gelmedi inşallah sana.
Arda.
Ha?
Niye sesin gelmiyormuş sana kardeşim?
<laughs> Niye? Niye niye ne oldu?
Arda hain misin kardeşim?
O bilmiyorum.
Heh, iki görevim vardı lan. İki görevim var ya.
Bence kim biliyor musun? Oğlum kesin turkuaz, turkuaz kesin o. Bak direkt ilk o bastı. Harun bak güven bana.
Turkuaz hangisi oluyor lan?
Dumdum var ya, dumdum.
Ha, tam tam verdim.
İlk o bastığı için mantıken olmasın. Bilmem.
İnsan dışı varlık o bana ver.
Ay ya uf.
Gel ya.
Oğlum benim görevim nerede?
Gel gelsene. Gel gel benimkine yapak. O Lan gel bak ben bu şey yeşile hiç güvenmiyorum kanka.
Elektrikalda görev var.
Nerede? Lan neredesin?
Lan neredesin?
Gel.
Ha ha.
Ha, gel gel. Yanıma gel.
Oğlum biz ne yapıyoruz?
Oğlum gel gel.
Oğlum odaya ver oraya gidiyoruz.
Lan gelsene.
Buradayım ya.
Lan oğlum yeşilden korkuyorum. Gel gel beni takip et. O yeşil var ya beni, beni gördü mü tırstı.
<laughs> Oğlum benim görev yapmam lazım Harun.
Şu görünmesin size vallahi kafayı yiyeceğim ha. Gel gel.
Ha aga yeşil.
<laughs>
Lan şerefsiz. <laughs> Lan oğlum.
Bu iki eşanlık. <laughs>
<laughs> Allah'ım.
Arda.
He.
Dur orada.
Tamam.
Züp. Züp. Züp.
<laughs>
Züp.
Bu var ya, bunu hiç kimse anlamaz, sadece ikimiz anlarız ha.
Tamam.
Güvenim kalmadı sana, onu söyleyeyim.
Görüşürüz. Ben de gelsene, şurada görevim var.
He he tabii canım.
Gel gel.
Ya.
Gel gel gel. Lan az gel gel.
Ya takdir var ya.
Gel gel.
Yalancının.
Gel. Gel gel. Gel.
Hayır.
Küçük küçük. Cup cup. Cup. Keşke ben olsaydım.
Harun ne yaşıyorsun oğlum? Bence bak senden korkuyorum yine.
Tamamlar. <laughs>
Ama
Kork benden.
ama
Bence turuncu.
Yok.
Benim öldüm kardeşim.
Nerede?
Ölmedim.
Nerede?
Tamam tamam. Ölmedim ölmedim şimdi. Öldüm sandım da ölmedim.
Görev. Ne yapıyorsun?
Görev.
<laughs> Ya.
Kablo bağlı.
Ha.
Kablo bağlı. Elektrikçi olacak.
Lan ne oluyor? Pink herhalde. Oğlum ne oluyor lan?
Pink'tir. Oha.
Otur. Bir dakika, yukarıda kim geçti? Harun burada birisi geçmiş olması lazım.
Evet gördüm. Ama hangi renk olduğunu hatırlamadım. Bir dakika.
Bence turuncu.
Aynen aynen galiba turuncuydu. Aa, aa burada pezevenge bak.
Harun.
Burada.
<laughs> La bak bu değil işte. Aga sen bak, sen bir kısmı takip et, ben bir kısmı takip edeyim.
Var da. Benle gel. Aho gitti.
<sighs> Öyle imposterım. <laughs>
He he.
Tabii canım.
Dokuz kere kremit rekoru var.
Oğlum ışınlandım ya.
Arda. Neden ışınlandın?
Hamdolsun.
Arda.
Ne?
Senin kil alması sayın mı resetlendi?
Say.
bir, iki, üç.
Ha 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 ha.
Allah belasını versin.
Harun is dead.
Öldüm baba.
Harun is dead.
Allah. Allah kolay. Sana uymak ne kolay. Yazdım ben.
Ha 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 ha.
Nikolay.
Yazmış ya bir de. <laughs> Yazmış bir de.
Ben...
Oo, güm.
Aaaa. O çocuk diyor ya tablet açıyor çocuk.
Aa, o mu?
<laughs> Şu an aynısını yaptın kanka.
<laughs> Hain.
Oha. Vatan haini.
Oha. Oğlum yavaş.
Kanka yeşil astı direkt. Peki yeşili ben tuttu.
Şerefsiz. Ben impostor olsam bile bu kadar öldürmem.
Sensin değil mi lan ikincisi?
Yo.
E ben <laughs> seni yazmış.
Yo. Ben imposterım diye bir şey dedim mi? Yo.
Bak bak ne yazmış. Bak mesajları gel.
E ben. Chris e ben yazmış. <laughs> Chris e ben yazmış.
Mavi de. Oğlum iki tane kriz var lan.
Ya salak kanka. yüz yılda bir impostor oluyorum.
<laughs>
<laughs> Ya.
Ben ne yaptım diye imposter oluyorum diyor.
Şerefsiz. Şerefsiz yeşil.
Çıkıyorum tamam. Çık çık.
Bak bunu bulun, bak bunu bulun. Bak. Screenshot alın.
Reşat.
Bak bu namussuz'u bulun bak. Hain.
Bende. Bende bende.
Köpek. Evet yine.
Bekle bekle başlama bekle bekle başlama.
Oğlum başladım lan.
Kapat.
<laughs>
<laughs> Keser.
Tamam. Evet yine bugün istemediğimiz bir sonla bitirdik.
Buraya bipler.
Yüzyılın başında bir imposter oldum. O da, ona da şerefsiz yeşil yüzünden öldük.
Evet.
Harun sen ne demek istiyorsun?
Arda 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 Bey bugün imposter oldu.
Sevgili tuvalet kağıdı. Evet.
Aklı sıra beni kesecekti. Ama ben ilk başta öldüm ve Arda'nın imposter da değil. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Bravo! Bravo!
<laughs> Ve Arda'yı yine bugün kestiğim için çok mutluyum.
Yine
Kendisine de Allah'tan rahmet diliyorum. Kendisine iyi bakın.
evet, siz de evde çocuklar aç bekliyor. Like bekliyoruz. Like atarsanız seviniriz.
Evet. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Sağ ol, teşekkür ederim. Görüşürüz. Bye bye.